Herkese merhaba. Bugün birlikte düğüm çantalardan yapıyoruz. Ben bu model için suni deri ve Japon ipeği kumaşlarını tercih ediyorum. Kumaşımızı kesiyoruz. 32 santim, burası da 32 ve yükseklik 40 santim olacak şekilde kesiyoruz. İç tarafa da biraz ovallik veriyoruz. Astarını da aynı şekilde kestikten sonra her ikisini ayrı ayrı olacak şekilde üst dikişlerini yapıyoruz. Burası bittikten sonra iç kısmın dikişini yapıyoruz. Burayı da tamamladıktan sonra kumaşı çeviriyoruz ve bu sefer alttan üstteki dikişe kadar olan dikişi yapıyoruz. Ben astar sabit kalsın diye dikiş bittikten sonra üstten de kenarlara bir dikiş geçiyorum. Ve çantamız bu şekilde hazır oluyor. Kullanımını da bu şekilde yapabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.